yirminci yüzyılın başlarında Victoria döneminde geliştirilen sosyal Darwinizm gibi ırkçı teoriler bilimsel olarak ortaya çıkmış ve ardından unutulmuş sömürgeciliğin kalesi haline gelen yirminci yüzyılın sömürgeciliğe açılan kapısı. Burası Namibya. Afrika'nın güneybatısında yaşayan Herero kabilesi Almanların kolonisi haline geldi. Hererolar bin dokuz yüz dört yılında sömürünün getirdiği vahşet sonucu Almanlara karşı ayaklandılar. Bunun sonucunda yirminci yüzyılın en kötü suçlarından birine sahne oldu. Almanların yapmış olduğu sayısız katliam ve zulümlere karşı geniş bir alana yayılmış olan Hererolar karşı koyamadılar. Güney Namibya'da yaşayan Namalar ile birlikte Herero kabilesi de Almanlar tarafından toplama kamplarına gönderildi. Bu kamplarda hapsedilen ve köle olarak çalıştırılan binlerce Nama ve Hererolar gardiyanlar tarafından dövülerek tecavüz edildi. Vahşice öldürüldü. Bu kamplardan en rezil ve ölümcül olanı ise Köpek Balığı Adası olarak bilinen kamptı.
Shark Island was established for the express purpose of killing people. Anybody placed on that island, everybody knew they were going to die. People knew that, the German officers knew that. If I were to have to use the language of the Nazi period, then I would certainly see Shark Island as a death camp.
The people were brought together in Shark Island from all over Namibia. Hereros, Damaras, Bushman, Nama. And they had cold-blooded murder there. My own family, my ancestors, they were also killed there.